on beş Temmuz'da ne oldu? on beş Temmuz'da ilk defa halkın sokağa çıkarak bir darbeye direndiğine şahit olduk. Ki hatırlayın, iki bin onlu yılların ortasında Hürriyet Gazetesi'nde Ahmet Hakan, henüz daha Oktay Ekşi'nin, Ertuğrul Özkök'ün kontrolünde köşe yazıları yazmaya devam ettiği süreçte, ya Tayyip Erdoğan'ı çok fazla büyütmeyin arkadaşlar. Bu millet, bu millet var ya bu millet, bu Türk milleti var ya bu Türk milleti. Ya Adnan Menderes'i nasıl destekliyordu, nasıl ölümüne destekliyordu ama yirmi yedi Mayıs'ta asker düdüğü çalınca ortalıkta kimse kalmadı. Sokağa kimse çıkmadı. Bir mantar tabancası bile patlamadı arkadaş ya diye yazılar kaleme alıyordu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ı o kadar büyütmeyin, bir düdüğe bakar. Askerin çalacağı bir düdükle Tayyip Erdoğan devre dışı kalmış olur arkadaşlar diye yazı kaleme alıyordu. on beş Temmuz'da gördük. Bir düdük değil on düdük. F on altılar, tanklar, neler neler. Hepsi sokaktaydı. Hepsi havalarda uçuşuyordu. Ama halk ayağından çıkarttığı terlikleri fırlatıyordu F on altılara. O ayağından fırlattığı terliklerle F on altılar yön değiştiriyordu. Ya işte fazla abartmayın diyecekler. Fazla abartmayın diyenlere belki on beş Temmuz'u hatırlamak için köprü üzerinden o FETÖ'cü hainlerin kurşun sıkmalarına rağmen o sivil vatandaşlar ya, bunlar devletin görevlisi falan filan değil. Sivil vatandaşlar ya Çengelköy'den çıkmışlar oraya gitmişler Üsküdarlı insanlar ya da Beşiktaş'tan, Beyoğlu'ndan Beşiktaş'a inmişler, Beşiktaş'tan gelmişler. Köprünün üzerinde o darbeye girişen, darbeye kalkışan askerlerin önüne çıkmış ve ellerinde tek bir silah bulunmayan sivil insanlar nasıl direndiler? Tarihte böyle bir örnek yok. Fatih Altaylılar ya padişahlara suikast düzenleniyor. Tayyip Erdoğan da yani biraz yani dikkat etsin. Bak onu da hatırlasın gibisinden algı yapan hainler. Şimdi cezaevinde. Oradan yazmaya devam ediyor. Oradan programlar falan yapmaya kalkıyor. O üfürüyor. Öbürleri de dışarıdakiler de boş koltuğu konuşturup programlar yapıyorlar. O hainlere söylüyorum.
Padişahlara suikast düzenlendiği doğrudur. Ama bazı defalarında da padişahların o suikast düzenleyenleri dar ağaçlarında sallandırdığı da doğrudur. Onu söyledin mi Fatih Altaylı? Söylemedin. E hani tarihi bilgileri aktarıyordun? Tarihi bilgileri vatandaşa aktararak onları bilgilendirmek istiyordun. E on beş Temmuz hain darbe girişiminde de bu milletin darbeye kalkışan, sandık neticelerini darbeyle değiştirmeye çalışanlara yaptığı bir ayağa kalkış vardı. E onu da bir anlatsaydın Fatih Altaylı ya. Tarihi bilgileri ta bin dokuz yüzleri, bin sekiz yüz ellileri, bin yedi yüz ellileri biliyorsun da iki bin on altıdaki on beş Temmuz hain darbe girişiminde halkın nasıl sokağa çıktığını bilmiyor musun? Dolayısıyla on beş Temmuz hain darbe girişiminde Türk halkı ilk defa sokağa yansıyan, yani küçük küçük darbe girişimleri olmuştur. on iki Mart vesaire vesaire, ondan önce yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra o Talatlar, Talat Aydemirler, şunlar bunlar küçük küçük darbe girişimlerinde bulunmuşlar, bastırılmış vesaire ama onlar halka
Bastırılmış ama onlar yine ordu içerisinde başka bir darbe heveslisinin diğer darbeciye karşı giriştiği darbenin bastırılması.
bir birbirlerine karşı ama halk e, olayın içinde değil, kendi işlerindeki bir tartışma, işte bastırdık diyorlar, bastırdılar mı bastırmadılar mı yoksa kendi rakiplerini mi ekarte ettiler, onlar tartışılamıyor.
Yani tabii. Tabii.
Sokağa yansımadı. Yani sokakta halk çıkıp da ne yapıyorsunuz kardeşim, biz seçilmiş insanların arkasındayız, biz seçilmiş insanlara yapılan darbeyi kabul etmiyoruz diye ilk olay on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı sokağa çıkan halkımızın yaptığı direniş hareketidir.